Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Balon Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar bu arada bu videoya on beş bin like gelir mi? Lütfen like sayımız bayağı bir düştü. Her Balon Craft serisinde on beş bin beğeni bekliyoruz. Her izleyen like atıp yorum atıp bir de kanalımıza abone olursa bizi çok mutlu eder. Ben de çok güzel bir kalp atarım size ilk üç dakika bak. İlk üç dakikaya dikkat edin. O önemli. Şimdi hemen nerede kaldı ya bu diyor. Evet arkadaşlar ben Balon Kafa'nın yanına doğru gideyim. Süleyman abiyle konuşacağız. Ee, bize Allah dur ya, paranoyak etti bu adam bizi ya. Kaç saat geçti? Balon Kafa geliyorum geliyorum. Geliyorum. Birazcık geç kaldık arkadaşlar. Balon Kafa bizi bekledi. Biraz sinirlenmiş olabilir. Balon Kafa geldim. Oh be, var ya çok uğraştık. Dur vurma, zaten yarım kalbim var. Öleceğim ya. Nerede kaldın? Evde kaldım. Evde kaldım. Sen tatilde eğlenirken. Düzgün pasta değil mi? Bak inşallah dandik bir pasta almadın. Nasıl pasta? Güzel. Ben yiyebilir miyim? Evet. Yediğimde arkadaşlar gerçekçi duruyor mu? Evet, gerçekçi duruyor. Ben, ben zehirlendim. Yarım kalbim kaldı. Evet. Zaten bir kalbim vardı. Yarım kalbim kaldı. Teşekkür ederim balon kafa. <laughs> Tamam güzel diyor. Beni takip et. <laughs> Ne yapacak ya bu? Arkadaşlar gerçekçi duruyor mu dedi. Beni takip et dedi. Balon kafayı bir takip edelim.
Zombi aç bana bak git artık ya.
Bu da Minecraft'ın sahibi ya. Geliyor hemen bizle uğraşıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Biz bu bölümde Süleyman abiyle konuşacağız. Sen ne yapıyorsun burada? Bak istediğin şeyleri aldım. He tamam tamam. Süleyman duymasın diye buraya getirmiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar balon kafa bize böyle gitti. Troll Express'ten eşyalar aldı. Tabii ki bunları alabiliyor. Başka şey alamamış değil mi? Evet. Ben birkaç şey daha söyledim. Ne yaptın onları? Neyi? Evet ben sana kaç şey söyledim balon kafa? İki. Hayır ben sana dört şey söyledim. E para üstü vermediler mi? <laughs> Eyvah. Lan seni dolandırmışlar. Başka ne söyledim? Ee, uçuran çubuk. Sonra şey e, knockback çubuk. Evet. Ama ben söylediğimi hatırlıyorum. Söylemedim. <laughs> Tamam neyse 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 sıkıntı değil. Ben alırım onları. Süleyman abiye gideceğiz. Troll yapacağız. Ama öncelikle bir konuşmamız lazım. Biliyorsunuz nedensiz bir şey yapılmıyor bu köyde. Balon kafa gel. İlk önce uslu uslu konuşacağız onunla.
Zombi aç bak git artık.
Aa sözümü dinledi gitti valla. Süleyman abi nerede? Süleyman abi evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine köyün etrafında dolaşıyor. Muhtar sanki ya. Şimdi ben sakin sakin konuşacağım. Hiçbir şekilde sinirlenmeyeceğiz. Zehirli bıçak atacağım. Atsana atsana atsana. At bakalım. <laughs> Atamadı. <laughs> Oh, geliyor geliyor kaç kaç. <laughs> Yakalanacaksın. Süleyman abi bak daha da hızlı koşuyor. Lan bırak adamı. Seni var ya gebertirim ha. Sen kime vuruyorsun diyecektim de. Ya benim hala yarım kalbim var. Balon kafa bir şey diyeceğim bu. Gördü gördü. Ya beni niye öldürüyorsun? <laughs> Beni bayılttı ya. Pardon diyor bak çaktırmadan trollüyor musun? Seni de anlamadım da. Neyse. Şimdi bak balon kafa gel. Düzgün düzgün konuşacağız tamam mı? Biz biz sinirlenmeyeceğiz. Çünkü bir troll nedenimizin olması lazım. Bizden böyle düzgün konuşmazsa trolleyebiliriz. Kel şuna inan. <laughs> Kel şuna inan ya. Süleyman abi selamünaleyküm. Kira verin artık fakirler bak işte. <laughs> Ya, ya durduk yere insan bir selam mı alır ya? Siz ne boş adamsınız bak. Yine böyle ters ters konuşuyor. Gel gel.
Bir şey diyeceğim Süleyman abi. Allah Allah. Dur geliyorum balon kafa, kurtaracağım seni. Kurtaracağım seni. Allah, bayılttım mı? Yok bayıltamadım. Galiba balon kafayı attım. Şişt, sen kime vuruyorsun lan? <laughs> Bak ya bir kalbim fazla olsa ben sana göstereceğim de tek diyorum arkadaşlar. Şu kalbimi yükselteceğim. Şimdi balon kafanın yanına doğru gidelim. Ne oldu Süleyman abi? Bakayım. Anlaştık mı? Allah Süleyman abi. Süleyman abi sakin ol. Hadi gel gel aşağıya doğru atalım. Belki düşer müşer ölür. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine Süleyman abi bayıldı. Şimdi biz artistlik yaptı. Evet evet. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Köyün birazcık sahibi gibi bir şey oldu. Bak bana atma onu, bana atma onu. O tehlikeli bir şey. Süleyman abi kalk kalk hadi kendi yerine yat. Ya zehirleme ya, ben Süleyman'la konuşacağım, gel gel. Bakalım ne diyecek bize. Ya bir yerinde dur be. Bana bak Süleyman abi. Akıllı durun yoksa dayak atarım. Zaten atıyorsun yani. Durmadığımız zaman atıyor yani arkadaşlar. Durduk yere de atmıyor. Ne attın balık kafa? Bakayım. He, bir şey atmamış. İşte Süleyman abi bak. Elmas nutları çoğalmış. Ha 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 dedi balon kafa. <laughs> Sinirlendirdi beni. Evet, evet sinirlendirdi birazcık seni. Aynı anda, aynı anda. Ya <laughs> ya aynı anda vurmalıyız. Eş zamanlı vurursak öldürebiliriz arkadaşlar. Bakın böyle böyle sinir bozucu konuşmaya devam ediyor. Bakalım neler diyecek. Ağzındaki baklayı çıkartalım da. Evet balon kafa yine bayılttı. Galiba balon kafa yine bayıldı. Bu sefer gözüm morardı. Ne oldu buna? Ah, balon kafa buradaki ne? Anam bir şey büyüyor. Bak. Bakayım Süleyman abi diye bir şey var mı? Yokmuş. Süleyman abi selam noob'lar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Elmas noob'ları çoğalmış. Ha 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 bak. Dur iki dakika. Elmas noob'u falan deme. Senden bir muhabbet edeceğiz. Sen sabahtır dolaşıyorsun ya. Boş adam falan değiliz. Al pasta bak bak sana şey veriyor. Ama bak sen yine onu kendine şey ettiriverdin ya. Süleyman yerken sen nasıl zehirlenebiliyorsun ya? Süleyman abi iki dakika yerinde dur be. Elmaslarımızı ver bizim ya. Balokov'un ne dediğini görsen var ya kafayı yersin. Bak ne dedi biliyor musun? Keltoş Süleyman'a koş. Na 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 na. <laughs> Yemin ederim var ya çok çok sinir bozucusun Süleyman abi ya. Gel hele gel iki dakika konuşalım. Şunları alayım da lazım olur. Bitti insan. Noob kafa nerede? O da kira kayıt parası verecek. Oo, bir de ondan alacak ya. Arkadaşlar bu arada bizden elmas kirası istiyor. <laughs> Bak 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 balon kafa. <laughs> Kendisi de gel. Bunun bir şeyi büyüyor arkadaşlar. Göz bebeğim büyüdü. Ne oldu bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey. Bize dedi ki bak kendi ağzından da duyacaksınız. Ya her bölüm on beş bin beğeni gelir ya da yüz elli elmas verirsiniz dedi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi balon kafa bilmiyor ama şimdi bir tekrardan soracağım. Buradaki ne ya? Arkadaşlar bu arada buradaki Herobrine falan değil ya. Herobrine mi? Bakayım. Merhaba. Ne? Bir yerden ses geldi. Herobrine misin? Yo değilmiş arkadaşlar. Bu değişik birisi. Bunun içinde misin? Neredesin? Bilmiyorum ki. Dur bana atma. Bana atma dur. Dur balkabağı. Öncelikle dur. Oyunun sınası değil. Şimdi Süleyman abi sen bizden ne istedin? Bak iki dakika yerinde dur be. Adam bana bak. Ya Süleyman abi hiç yakışıyor mu? Bak senin trambolini de kullandı. Diyor ki balkabağı kardan adam olur sizden olmaz. Bak bak şimdi. İkimiz aynı anda tamam mı? Ne oldu? Ne oldu? Kim kimden adam olurmuş ya? <laughs> Arkadaşlar bundan sonra böyle yapacağız Süleyman haberiniz olsun yani. Durduk yere bize laf atıyor gerçekten yani. Gözlere bak, evet evet onu gördüm. Vallahi bu Süleyman olduğuna yani kanaat getirmek gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey, belki sahte de olabilir. Bak normal. Nereye gitti bu? Nerede? Heh burada. Ya iki dakika peşinden koşturma be adam. Sabahtır şey yapıyoruz ya. Geliyoruz. Diyor ki her binaya tapu alacağınız diyor. Balon kafa bunların. Ben bunların tapusunu balon kafadan. Nerede? Sen gelip almadın mı ya? Balon kafa neredesin?
Birisiyle kapışıyor. O ne? Ha, çatıymış. Biz Süleyman'a şey vermedik mi? Ne var? E, tapuları vermedik mi? Verdik, tekrar istiyor. Her binayı tekrardan diyor. Süleyman mı bu, bana bak diyor. Kiraya sayın, size elmas yok. Aa bir dakika. Bir dakika, bizim elmasları da vermemiş. Kiraya sayın, size elmas yok diyor. Yemin ederim. Balık kaç kaç kaç. Döver döver. Seni var ya. <laughs> Ben nasıl bayıldım yine ya. Ara dayağı yedik arkadaşlar. Şöyle ben tekrardan bir aşağıya doğru ineyim. <laughs> İneyim. Hayır hayır, evini patlatma. Evini patlatma, dur. Dur dur, bekle bekle, konuşalım konuşalım arkadaşlar. Şimdi biz Süleyman'ı trolleyeceğiz. Nedenimiz var ama şöyle birazcık daha ben sinir olayım da güzel bir troll çıkartayım size, değil mi? Süleyman abi selamünaleyküm. üç saniyesi var. Dur dur, ağzındaki baklayı alalım. Güneşe çıkmasın, kafası parlıyor. <laughs> Kimin? Baba yorgun, yaklaşma. <laughs> Eyvah. Boş boş dolaşmayın nublar dedi bir de arkadaşlar. Balon bir şey diyeceğim. Gel gel. Gel gel. Bunu söylemem lazım arkadaşlar. Yani kafası parlıyormuş. Balon kafa, Süleyman ne dedi biliyor musun? Bak patladım. Yok yok patlatma, bak bak. Dedi ki <laughs> ona söyle güneşi çıkmasın, kafası parlıyor dedi. <laughs> Nerede o? Burada burada, gel gel. Gel gel. Burada bir yerde. Ha bak, evimin orada. Evimin orada. Evimin orada. Sen nasıl bir insansın? Niye öyle bir şey dedin adama? Evi de beğenmedim zaten, güneşi çıkmasın. <laughs> Vallahi gerildi. Kafası parlıyor dedi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi Allah çarpıldı galiba. <laughs> Bilmiyorum. Süleyman'ı bayılttı arkadaşlar. Daha demin orada sanki bir kal geldi balon kafaya da. Hak etti ama değil mi? Vurdum al sana. <laughs> Vallahi kel kafa ya. Keltoş ya. Kendisi de kel. Şapka takmasa keli gözüküyor da. Şimdi balon kafa, sana önemli bir şey daha söyleyeceğim. Biz şimdi şöyle bir şey. Allah! Tam diyecektim. Elmasları nereden bulacağız? Bayıldı ya. Dur, ağzından elmas lavı çıksın. Hissettin mi? Ne yaptın ya? Kafam acıdı. <laughs> He tamam, o yüzden değilmiş. Balon kafa şey diyeceğim. Bizden on beş bin like istiyorlar. Tamam mı? Bak öp geçsin. He tamam. <laughs> Tamam öptüm. Süleyman var ya, on beş bin like veyahut da kina diyor. Ne yapalım? on beş bin like gelir mi? Like gelir bence. Arkadaşlar şöyle bir on beş bin like'ı geçelim her bölüm. yüz elli elmasımız gidecek. Kişi başı bak dört yüz elli elmas noob kafa geldiğinde. Acayip fazla elmasımız gidecek. Yoksa küseceğim, elmas lazım bana, bak küsüyorum. Tamam tamam, küsme küsme. Like gelir, like gelir. Arkadaşlar bakın, elmasımız gitmesin, siz like atın, tamam mı? Şu yoksa var ya bizden kiralayacak. Nerede bu? Baksana bir de şemsiyenin altında durmuş. Kapı çaldı. Kim o? <laughs> Benim ben. <laughs> Arkadaşlar sabahtır peşinde koşturuyor. Süleyman abi selamünaleyküm tekrardan. Bak her bölüm için ya on beş bin beğeni ya da yüz elli elmas diyor arkadaşlar. Bakın o kendisi diyor. Burnunu koparırım. <laughs> Yok yok yapma yapma. Bak her bölüm için on beş bin beğeni ya da on beş, yok on beş bin yüz elli elmas. Tamam dur balon kafa, evinde bir şey yapma. Sakın bir şey yapma. Şimdi bak Süleyman abi sana bir şey daha diyeceğim. Dur yerinde artık bir adam. Bak hala hareket ediyor. Güneşe çıkmasın, kafası parlıyor. Balon kafa yine aynısını dedi. O keltoşa söyle dedi bir de bak bak. <laughs> <laughs> Onun da parlıyor bak bak. Şimdi arkadaşlar buradan görüyorum da evet arkadaşlar şimdi balon kafa bir şeyler yapıyor ama. Heh, tamam tamam, bir anda zıplayıp kafa atacak zannettim. Zıplayıp kafa atmak mantıklı. <laughs> Hayır hayır şimdi yapma. Adam bayıltmaktan var ya. Yani yaşatmadı ya. Bakalım arkadaşlar bayıltacak şimdi. Evet yarışmacımız Kral Balon Kaf gerildi. Atlayacak. Atlayacak. Yarışmacımız Kral Balon Kaf. <laughs> Evet görmüş olduğunuz gibi yine Balon Kaf şunu topla topla. Topla gidelim gel. Şimdi bak senle senle tunolleri almaya gidiyoruz gel. Troll Express'ten alacağız. Arkadaşlar biz balon kafayla Süleyman abi trolleyeceğiz. Troll için bakın hem on beş bin beni öldürdü ya. He, hem on beş bin like hem arkadaşlar yüz elli elmas cebimize kalıyor. Sinek vardı evet olabilir, sinek sesi gelmişti. Hem de arkadaşlar troll geliyor. Haberiniz olsun, hem de balon craft geliyor. Yo bir sürü tek taşla kaç kuş vuruyorsunuz ya. Baya fazla. Arkadaşlar like atmayı kesinlikle unutmayın. Biz Troll Express'e gidelim. Balon kafayı kandırmışlar. Ben onlara bir dersini vereyim. Kendinize iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve de bay bay diyeceğim de hop köye girmek yasak. Döv şunu döv. Lan köye izinsiz mi giriyorsun sen? Bak birader yemin ederim. Gel buraya. Evet istediği gibi girebilir yani.